Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son kasabı yenecektik. Bizi kafamızı derme deşik etmişti. Ben sonra çıktım, kasaba kadar gelmeye çalıştım. Yine yenildim. Ortada. O yüzden enerjim de bitmiş. O yüzden videoyu ortadan beklettim. O yüzden farklı zamanda çekiyorum. Hemen başlayalım. Yenildi. Neden ısrar ediyorsun? Hiç kimse kapıları açmak istemiyor. Birisi seni durduracak kadar güçlü olacak diyor. Biz yine de umursamıyoruz ve devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Waps'ın korumalarına geçtik. Hızlıca bunları da yeneceğiz. Hemen geçelim. Burnunu sokarak sana andırdın. Nereden geldiğini bilmiyoruz. Yalnızca o farklı. Kendine hizmet etmesi için garip şeyler yaratıyor diyor. Buradan Titan'dan bahsediyor. Bu ne? Yaratma gücüne mi sahip bilmiyorum. Böyle bir gücü varsa savaşta bir şeyler yaratıp bize saldırtabilir. Evet. İlk şununla bir dövüşeceğiz. Ve yenildi kolayca. Kolayca bunu da yendik. Satır. Biraz zor olabilir. Emin değilim. Ama büyük ihtimalle yenerim yani. Oo, korudu bunu. Ama büyüler beni korudu. Şu an büyüler korumuyor. Vuruyor bana hayvan gibi. Ha, kaybetti bu da. Kolayca yendik. Sırada Boss'un bu. Boss'un da.
Şimdi şu boss'unu da yeneriz diye düşünüyorum. Boss'un elindeki silah bayağı ağır. O yüzden bana pek vuramaz yani. Ama büyüsü var. Aa, yeter daha. Kendi kendini öldürdü. Zehirini öldürdü. Ve balina avcısı. Sıradaki. Bunu da yeneceğiz ve Waps'a geçeceğiz. Waps bayağı zorlar beni. Duvardan duvara atlıyor çünkü. Ve oradan da hayvan gibi can götürüyor. Çok fazla can götürüyor. O yüzden biraz Waps zor olacak. Tamam. Duvardan atlamadığı için kaybetti. Atlasaydı yenilebilirdim. Bana inat, kapıların ardında ne olduğunu görmek istemezsin. Arkadaşını unut. Dönmek için hala çok geç değil diyor. Ama biz devam ediyoruz. Sıra Windows'da. Ben şunu geçeyim. Evet. Arkadaşlar şimdi bir şey diyeceğim. Önceki videoya gelen yoruma baktım. 4 tane. 4 mü 5 mi ne? Hile kullanma falan yazmışsınız. Ben ilk bölümde hile kullandığımı söylemiştim. Onun dışında biri hilenin linkini ver yazmıştı zaten o yoruma. Ben de sonda vereceğim demiştim. Yani hile kullandım söylemiştim. Yani önceki bölümleri izlemeden yazıyorlar yani. Ya da yorumlara bakmadan ben arkadaşlar hikaye üzerinden ilerliyorum sadece. O yüzden turnuvayı falan yapmıyorum. Direkt bunları yeniliyorum. Hikaye üzerinden gidiyorum. Bu yüzden hile kullanıyorum. Fazla yani hile de göstereyim. Şu an hepsi kapalıydı şu ana kadar. Şunlar elmas falan çıktı. Ya ben bu hileyi kullanıyorum. Para hilesi, elmas hilesi. Önceki bölümde yani kasap bölümünde de Hermit'te de Lions'ta da bu hileyi denemek için kullandım. Nasıl, güzel mi diye. Ona göre değiştirecektim. Yani hile kullandım ben her zaman söyledim. Bakmamışlar. Aa, okumadan geçtim ya. Ben sadece hikaye üzerinden ilerliyorum yani.
O yazan kişilerin de adını koyarım buraya. Bir tane daha vardı. O da Shadow Fight videosu çekiyordu. O da en başta diyorum o. İnşallah bu videoyu izlerler. Dördü de. Üçü mü dördü mü ne yazmıştı? Üç yazmıştı. Biri de dalga mı geçiyordu? Ne yapıyordu? Zaten sonra boş olduğu için yani öyle sadece vuruyoruz, geçiyoruz, vuruyoruz, geçiyoruz. Boş enerji gidiyor. Yani sadece bossları ilerleyerek hikaye devam ettiriyorum. Böyle. Capra'yı da yendik kolayca. Bu neydi ya? Ayıydı bu ayı. Bir bu bir. Ah ya. Dedim onu. Ha, tamam, kolaydı bu da. Sırada adını hatırlamadığım bu kişi var. Puma'ymış. Benimkinin ne benzer bir şey var ama onunki zehirlemiyor. O yüzden ben daha fazla hasar veririm zehirlerse. Zehirlemesem de öldürüyorum zaten. Yani arkadaşlar hile açsam da açmasam da her türlü yeniyorum. Hileyi korumalarda açıyorum çoğunlukla. Onu diyorsam bazen bosslarda da açık kalıyor.
Ve kalpten gitti. Bunlar da bir ölmüyor arkadaşlar. Geldik ilk bölümde hepsini öldürdük öldürdük. Son kısma geldik. Yine hepsi geldi. Yine başından beri takip ediyor. Tellerini bir kukla ustası gibi çekiyor. Her yaptığın arzu ettikleri diyor. Ve yine bu yanardağ. Sinir oluyorum buna. Sıra Shogun'da, yani son kısımda. Evet arkadaşlar, şimdi mührü kırmak için son mührü Shogun'da yenmemiz lazım. Hemen yenelim. Burası benim krallığım ve senin buraya benden almana izin vermeyeceğim diyor. Ve bize gel dövüş ediyoruz kısaca. Korporal. La dövüşeceğiz. Bu demiyor muydu ya? Önceki bölüm seni parçalara ayıracağım, ayıracağım, ayıracağım. Söz de vermişti, seni parçalara ayıracağımı söz veriyorum falan demişti. O sırada olan ölmek. Evet arkadaşlar, video durdu. Hileleri de açmadım. Yine yorumlara dadanmasın o 3 kişi. Her videoyu durdurup açtığımda göstereceğim. Kaptan. Kaptan dediğin gemide olur. Buradan mı arıyor? Bu da yanıldı. Sırada kimse kim artık ya. Buradakilerin adlarını ezberleyemedim daha. <laughs> 3-4 kere oynamam lazım. Major. Masona benziyor. Ve yenildi. 3 combo ile bitirdik. Ve sırada bu kimden? Artık ben isimlerini tahmin etmeyeceğim. Bilmiyorum çünkü bunların adını. Hadi bakayım. 3. Tamam, iyi. Ah. Vuramadım ya.
<clears throat> Şöyle bunda yendik. Canal da gitti ve yine adını bilmedim. Bir arkadaş geldi. Geranal. Geranal dediğin askeri yönetir. Bir boss korumaz. O yüzden askerliğe gidiyorsun. Şimdi son olarak ve adını tek hatırladığım Shigamun. Shogun. Neyse artık. Bu da kendi kopyalıyordu. Kopyalıyor. Oo. Kopyal nasıl atıyor? Evet, bakın kendi kopyalıyor geliyor. Bana saldırtıyor klonuyla. Ve Hogan da öldü. Çığırından çıkmış diye bir başarım aldık. Oy, kolum kütledi. Ve ölümün için neden bu kadar acele ediyorsun? Şimdi git ve Titan seni tamamen yok etmeden önce dünyadaki küçük vaktinin tadını çıkar. Artık buralarda başa çıkıldığına göre sonrakine. Artık sana kalmış gölge. Onun aletleri ve tecrübesi var. En sonunda hazır. Bu intihar May'in arkadaşı olduğunu biliyorum ama gerçekten bunu yapmak istiyor musun? Gitmek zorundasın. Tartışmak için vakit yok. Şimdi ya da hiç diyor. Diyor ki senle saat Onur diyor gölge. Korkma canım, kalbin saf, azmin güçlü, kendine ve eğitmenine güven, kaybetmeyeceksin. <clears throat> Sahne 5, 7, 7. Sahne 7 bölüm 1. Silahlar indi, benimle gel. Titan gelmeni bekliyor. Ayşe ben şunu yükleyeyim hemen. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bu video boyunca hile kullanmayacaktım ya. Onu bir kıracağım çünkü. Bu arkadaş normalde bizi tek yani öldürüyor. Biz bunu yenemiyoruz. Ben bunu hileyle öldürmeyi deneyeceğim. Aşırı merakıma gitti. Ben bunu öldürsem ne olur? Shroud. Yani o da bana tek atabiliyor arkadaşlar. Hile ikimiz için de geçerli. Ona bir kere vurunca ölmesi lazım şu an.
Olmadı. Aa, bitti hemen. What? Evet. Evet. Hiçbir şey anlamadım. Zamanında vardığıma memnunum. Kalk, hızlıca terk etmeliyiz. Shroud sonsuza dek bilinçsiz kalmayacak. Adım Kali. Tanıştığımıza memnun oldum. Gölgemi ilginç bir isim, gel. Seni güvenli bir yere götüreceğim diyor. Ve sığınağa geliyoruz. Buraya kimi getirdin Kali, saklandığımızı unuttum diyor. Dinle Çaypar, bu gölge onu kapılardan geçerken gördüm ve hala canlı. Bu bir mucize ama Shroud onu karşılama komitesiydi. Shroud'un kendisi mi ilginç yani, gölge eğer en iyi dövüşçüsünü seni alması için gönderdiyse Titan için oldukça önemli olmalısın. Bu seni bizim için de önemli yapar diyor. Yoruldum. Burada dinlenmelisin. Seni kendi güvenliğin ve bizim güvenliğimiz için birleşimden ayrılmana henüz izin veremeyiz. Kali konuştuğumuzu konumuzu tura çıkar, sonra konuşuruz. Yanardağ burada da geliyor arkadaşlar. Evet. En sinir olduğum yer. Bunu tamamlamak zorundayız. Arkadaşlar sizle birlikte orayı tamamlayacağız. Şimdi tamamlayamayacağız da. Dördünü yeneceğiz işte. Bu da ne? Bu da ne? Kendi dünyadan bir tür para mı? Komik bunlar. Burada çöpten başka bir şey değil. Bizim paralarımız farklı. Al şunları hediyem olarak. Burada sayısı düzenli kahramanlarımızla tanışacaksın. Ülkelerini Titan engin topraklarına kattıktan sonra kendilerini buraya hapsolmuş buldular. Çaypar hepsini kendi komutasına toplamayı başardı ama onlarla başa çıkmak zor olabilir. Ayrıca saygılarını da kazanmalısın diye dövüş diyelim. Linus. Bayağı yoruldum ya. Arkadaşlar ben bunun saygısını kazansam ne olur, kazanmasam ne olur? Maymun bu. Bildiğimiz maymun yani. Bana bunun maymun olmadığını ikna edemezsiniz. Zekine birkaç kıyafet giydirilmiş, kafasına çip takılmış bir maymun bu.
Ya bunun maymunundan başka bir şeye benzemiyor. Aa, yanardağ güzel ama git. Ha. <sighs> Tamam diyoruz. Yine buraya geliyor. Evet şimdi. Öyle bir dükkana bakalım neler gelmiş. Kılıç gelmiş şöyle. Böyle şeyler gelmiş. Burada da bir şey var. Orada 46'da bölüm bitiyor. 46, biz 38'deyiz. Konuşmaktan çok yoruldum ama devam ediyoruz. Sırada Aquaris var. Aquaris. O nasıl isim bilmiyorum. Aquaris. Şöyle. Hareket yapıyor arkadaşlar. Boş uzaktan hareket yapıyor. Yemiyor kolayca. Arkadaşlar ben video arasında şey yapacağım yani burada. Burayı tamamlayacağım. Çünkü burayı tamamlamadan hiçbir şey yapamıyoruz. Ya da var ya senin ya. Akşamın köründe de gecenin bir yarısı. Saat 4 olmuş. Ya sen de çıkma. Ha dur. Videoyu durdurmuştum bakın arkadaşlar. Hala şeyler kapalı. <sighs> Tamam. Son iki tur. Bundan sonra da videoyu bitireceğim. Arkadaşlar direkt Titan'a geçemiyoruz. Beni çok sinir ediyor. Titan ile karşılaşmak için yeterli kadar eğitilmedin diyor. Tamam. Orada Hazard'la kapışacağız. Hazard. Kolay lokma. O İlk vuruş yapmış olabilirsin ama. Ve kazandık. Kolaycına Hazard'da yendik. Sırada hatamızı düzeltmeye çalışmıyorum yanlarda. Bıktım ayrıca bundan.
Ya ben böyle oynayayım, daha eğlenceli. Neyse, bir şey kadar fark etmedim de. Neyse. Tetikleyici. Kedi lan bu. Arkadaşlar tetikleyici falan değil bu. Bildiğiniz kedi. Yani komik kedi videolarında da çıkan turuncu bir kedi. Hayvan yazık arkadaşlar. Çat ve kazandık. Ah, bir tur daha vardı orada. Ve bunu yendik. Alayıcı şöyle. Kafamı şimdi duvara vuracağım. Bu ihtimal. Evet arkadaşlar, son olarak videodan çıkmadan önce buradan güç dalgasını satın alacağız. Yok, satın alıyorum. Şöyle şöyle şöyle. Tısımlayamıyorum çünkü çok yok, tısımlayabiliyormuşum. Evet tamam, bunları tısımlayabiliyorum ben. Aa, bunu. Tamam arkadaşlar. Bunları tılsımlayabilirim, bilmiyorum. Kılıcı mı tılsımlasam diyeceğim, bunları tılsımlar zaten. Ha. Bunda hiç büyü yok. O yüzden bunu tılsımlıyorum. 1,5 saat mi? Tılsımla ve patlayıcı. Fena değil. Bir dakika. Azalıyor mu? Dur, 32. Ha, 38. Bir dakika. 8. Ha, azalmış, tamam. Tamam, bunlar da patlayıcı geldi. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Bay bay. Ya dur ya. Bir tane enerjimiz varmış. Çıkış yapıyorum diye. Bir tane enerji arkadaşlar. Kasapta olduğu gibi part part paylaşıyordum az kalsın yine.
Ve arkadaşımız kalpten gitti. Allah rahmet eylesin. Yırtıcı kuş diyorlar arkadaşlar. Ben bunu yırttım bildiğiniz. Yani yırtıcı falan değil. Normal kuş. Kuşa benzer tipi yok da yine de kuş değil. Bir dakika, şunu bir deneyelim. Niye zıplıyorsun? Neden ya? Neden? Üstünde deneyemedim. Tamam, bu sefer gerçekten son. Ha. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Diğer videoda kaldığımız yerden turnuvayı bitirmiş olarak devam edeceğiz. Bay bay.